Bizim kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün karın doyuracak bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır e, bu pandemi süresi boyunca A yüz bir'den dışarıda tüketebileceğimiz yiyecekleri artık A yüz bir'den bulabilmeye başladık.
Pandemi.
İşte bak çiğ köfteyi bugün deneyeceğiz.
Evet.
Diğer denediğimiz yemekleri de bunun videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Sizin için de ayrıca bir şey olmuş olabilir. Hani
Aynen, dışarıda yemektense hem daha hesaplı oluyor hem daha hijyenik oluyor.
evde kendiniz. <laughs> Evet.
En azından kendimiz yapıyoruz. Ee, şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Çiğ köftemizi.
Çiğ köfte.
Aynen, çiğ köftemizi.
<laughs>
Ameliyatımıza başlıyoruz. İlk kesi yaptım. Oh.
Of be.
Be. Nasıl istiyorsun küçük adam? <laughs>
<laughs> Ee, nasıl istiyorum?
Oo. Bu arada ben bunu dokuz, dokuz buçuğa mı ne aldım? bir kilo. dokuz yüz gram.
Vay.
Aynen. Vallahi çok var ya.
Fiyat olarak dokuz buçuk liraymış.
Evet.
Şu bıçağı alayım da şöyle.
Bakalım fiyatına. Aynen. Şansına. Fiyatına bakalım nasıl. Şey, e, tadına bakalım nasıl.
Tadına göre aynen.
Önce bir yoğuralım. Baby toe.
Kokusu falan güzel duruyor arkadaşlar. Yani gerçekten böyle çiğ köfte kokusu geliyor.
Evet.
Ama tadı yani görünüşte de fena değil aslında dediği gibi eşimin.
Yani dandik durmuyor, bakalım. Böyle mi yoğruluyor?
Ama şimdi böyle biraz.
Nasıl oluyor? Ha, böyle böyle miydi?
<laughs> Olacak olacak yapacak bu işi. Bak şöyle. Heh, tamam. Öyle yapıyorlar ya. Ama bak şu an daha böyle şey içindeki o yağ mıdır nedir?
Hmm, aktı.
O baharat şeyi alınca daha da bir şey oldu yani.
Şimdi daha güzel kokmaya başladı. Değil mi?
Aynen. Şu an daha da şey kokuyor. Güzel.
Zaten bir on lira kaç para? sekiz lira on lira bir dürüm alıyorsun.
Aynen. Yani yerine göre değişebiliyor da.
Ortalama o fiyat yani.
Ortalama o civarlarda.
Şeydeki biz on yedi liraya megasını aldık tabi de bu baya baya büyüktü.
Megaydı o. Bayağı büyüktü. Ben onun yarısında doydum yani.
Evet.
Yani bayağı büyük bir şeydi o.
Ben cheddar peynir almayı unuttum ya. İçine koyuyorlar da kaşar aklıma geldi, görüyor musun?
Kaşar koyarız aynen.
Evet, bayağı çiğ köfte.
Bir de bunu biz farklı yapacağız arkadaşlar. Yani öyle sadece <laughs> sadece domates e...
Hepsinden katacağız aynen. Komegene'de görmüştüm. Adam her şeyi döküyordu. Burger, sos işte. Ee, evet, cheddar peyniri, her şeyi atıyordu.
çok güzeldi oradaki. Evet.
Bakalım. E sen bu arada şeyi kesmeyi unuttun.
Niye?
Marul mu ne bir şey vardı. Değişik bir şey vardı.
Kesilmeden koyacak ya.
Böyle kesseydin ya, başka bir şey vardı.
Parçalayarak. Ha, turp diyorsun.
Turp mu bir şey vardı ya.
Koymayalım bunu ya.
Niye?
Boşver. O güzel değil.
İyi bakalım. Of be. Güzel bir şekilde yedirmeye çalıştım da bırakmıyor birbirini.
Güzel oldu, güzel. Beğendi. Tadından da geçer not olabilecek bir.
Dur bakalım daha bebeğim.
Deneyeceğiz.
Hemen bir çiğ köfteci ustası şeklinde.
Şunu <laughs> hemen. Of. Şu an ağzımın suyu aktı gerçekten.
Evet. <laughs> Adam. <laughs> Nasıl istiyorsun küçük adam?
Al hadi al.
Yok yok ben şaka yaptım.
Al hadi al. Hadi al.
Yok yok yapacağım şimdi kendime.
Hadi al.
Hadi hadi ya.
Al.
<laughs> Kes, çekeceksin çünkü biliyorum yedirme.
Ay. <laughs> Çok güzel.
Bana da versen oradan bir tane.
Dur bir dakika. Şunu al sen de.
Evet.
Hmm.
Güzel mi? Değil mi?
Limon biraz daha sıksana. Bol limon olsun. Bence güzel. Hmm.
Güzel mi?
Bol limonlu daha güzel. <laughs>
Hmm, güzel gibi evet. Dürüm yapalım hemen.
Hemen.
Poşeti açar mısın elin içinde şeyle? En aşağı haftada bir videoda <clears throat> A yüz bir'den denediğimiz ürünleri testini yapacağız. Yani bunları sizlere göstereceğim. İki lavaşlı yapalım gülüm.
İki mi?
Aynen.
Tamam. Masraftan kaçmıyoruz. İki lavaşla yapıyoruz. <laughs>
Bol mu istiyorsun?
Bol istiyorum.
Mega mı? Yoksa
Mega'yı şu an yiyemeyebilirim. O yüzden.
tam kendimi şu anda veremedim o şeyi, görüyor musun? Tam böyle yedirip şöyle sıyıracaktım. Lahmacun gibi yapıp bir güzel yedirecektim bunu.
<laughs> Acılı mı olsun ustam, acısız mı olsun?
Ama deneyelim. Şey, şey var ya.
Ne?
Abi on liralık çiğ köfte.
He.
Adam paket hazırlıyor. Abi borcum ne kadar? on lira.
<laughs>
<laughs> Kuaförlerde de aynı muhabbetler. Adam duvara listeye asmış. Saç e, otuz lira.
Hı. Hı.
Sakal on beş lira.
Hı.
Ağda işte yedi lira. Sadece saçını kestiriyorsun. Tabii hayır, hayır.
Ne kadar?
Zaten sorman gerekiyor tabii ne kadar borcumuz gibisinden de. Ama standart. Yani yirmi beş lira oraya yazıyor adam. Liste falan olmasa belki tamam.
Belki o şey için soruyordur. Oraya daima gidiyordur. Hani daima giden müşterilere indirim yapıyordur falan.
Ha bir şeyler yapar mısın? Aynen bir şeyler yapsa.
Hani her zaman gel hani zaten ufak tefek bir indirim belki olabilir o adamın.
Yok ya. Yani adam.
Bayanlar da öyle olabiliyor.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Yani eğer bir müşteriye devamlı gidiyorsan belki bir şeylik yapmış olabiliyor yani.
<laughs> Sana bu kadar. Var ya çiğ köfteyi yedirdim be. Nasıl oldu bilmiyorum. Güzel mi duruyor?
Güzel duruyor.
Ben şunu fark ettim. Bugün yani şu menüyü hazırlarken fark ettim.
Hı.
Çiğ köfte istediğin zaman, tamam mı?
Hı.
Tuz dökmüyorlar.
Ha evet.
Tuz dökmüyorlar, onu fark ettim ben. Aslında dökeceğiz tabii.
Biz dökecek miyiz? Dökmeyelim bence. Ama gerek yok ki.
Aa, niye?
Tuz vardı bence.
Turşu.
Turşu.
Turşu ama orası bayağı kalabalık.
Aa, orası şu an. Annemin yaptığı turşulardan çıkaracaktım.
Turşu da güzel oluyor da.
Ben unuttum. <laughs> Bana dökmeseydin. Çok az dök ya da. Çok tuz döktün.
Ya, tuzsuz olmaz be.
Hiç dinlemiyor beni. Aşkım onları biraz parçala istersen şöyle. Aynen ben böyle doğradım get şey getirdim ama sen onu bir ufak atarken tefek bir el at yani o kadar da.
Ha, bir el at diyordun ha.
Domates istiyorum. Şunları da parçala aşkım benim.
Oğlum çiğ köfte alırken adam böyle yapıyor. Atıyor atıyor bırakıyor. Ben ne yapayım? Onu görüyoruz.
<laughs>
Her gün çiğ köfte mi hazırlıyorum hayatım evde?
Sen şu an bana özel hazırlıyorsun aşkım. Böyle aşkla, sevgiyle, her şeyle hazırlıyorum.
Kalbi aa. O zaman bu benim, ben sana başka yapacağım.
<laughs> Ya hayır.
Aynen. <laughs> Kalpli yapacağım. Çiğ köfteyi çiğ köfteyi böyle kalp yapacağım.
Neyse ben tuz istemiş. <laughs> İçine de marulları da olur.
<laughs> Aşkla yapıldı bir tane.
Ben biliyorum aşkım yani.
Şimdi söyledim bak, görüyor musun? Burger sos varsa. Hadi be. Gömmüşüz resmen burgeri ya.
Bitmiş. İlk önce bence şeylerden de koy, ondan sonra sosları dökelim.
Zaten bunlar kalmamış.
Ey bitti.
Kaşar.
Ah.
Ya bak.
Bunu şey kaşarıyla yaptı o Komageni'deki. Neydi o? Kaşarın adı? Hmm, pizzalara konulan kaşar vardı ya.
Hmm.
Dilimin ucunda da gelmiyor aklıma.
Ben daha demin söyledim zaten. Video girişinde söyledim ya.
Aynen az önce söyledim. Neyse artık. O, o, o kaşar.
Havuç, birazcık havuç. Ama birazcık daha kaşar dökelim.
Onlardan da yapıyor ama çok güzel oluyor.
Evet. Nar ekşisi olsun mu ablam?
Olsun.
Sen dur deyince ben duracağım.
<laughs> Yeter, dur.
<laughs>
Dur dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Yeter.
Sen dur deyince ben duracağım.
<laughs>
<laughs> Bu kadar mı?
Aynen bu kadar. Zaten ya bayağı oldu yani o.
Uf be.
Ben nasıl yiyeceğim be?
Uf be. Yani şunu fark ettim ben, A yüz bir'de gerçekten piyasada piyasada aradığımız ürünleri, yani şey hmm, piyasada aradığımız ne ya?
Güzel ürün. İndirim.
Şey yani marketler
Mark, diğer marketlerde yani böyle lüks marketler mi diyelim artık bilemiyorum.
o da var zaten. Onlara göre hem daha uygun. Aşkım bu mega oldu be.
Vallahi ben de ondan istedim.
Bekle ben de kendime bana ver iki tane lavaş bana.
Buyur ustam. Buyur ustam. Buyur ustam.
Tek lavaş mı çift lavaş mı küçük adam?
Çift lavaş. Ben de sana burada yardımcı olayım. Şunları ayıklayayım.
Ayıkla pirincin taşını aç. Geçen hafta gece uyuyorum.
Ya. <laughs>
Bekle bekle. Gece uyuyorum böyle. Biri tuttu kolumdan çekiyor. Ya uyku sersemi. Düşünsene gecenin bir vakti karanlık oda. Biri kolundan çekiyor.
Aynen.
Hadi bakalım. Çekiyor böyle kolunu. Göremiyorum da gözümü açtım. Tırsmadım değil. Vallahi tırstım. <laughs> Uyandım.
<laughs> Ama arkadaşlar.
Çözmeye çalışıyorum. Sen misin değil misin? Hani hayırdır? Bir uyandım şöyle bir zor bela kalktım. Ne yapıyorsun sen diyorum. Düşüyorsun zannettim diyor bak. Ya bırak dedim düşeyim, manyak mısın sen? Düşsem daha iyi. Küçük dilimi yutacağım korkudan. Gelmiş diyor ki evet, sana da iyilik yaramıyor.
Bu şöyle oldu.
Bak gece gece bir de böyle trip atıyor. Ben altıma sıçmışım korkudan. <laughs> Biri beni çekiyor. Gelmiş diyor ki sana iyilik yaramıyor. Yapma lan öyle iyilik. Kim?
<laughs> Bırak kalsın iyiliği.
<laughs> İstemiyorum. Bırak kalsın, öyle iyilik mi olur? Gece vakti biri gelmiş kolundan çekiyor. Uyanmış, uyanmışım hala göremiyorum da karanlıkta. Ne olduğunu da göremiyorum. Mevzu ne?
Şöyle arkadaşlar, şimdi gece gerçekten uyuyordum. Bir anda Bir anda uyandım.
Gerçekten uyu ama gerçekten uyuyordum. <laughs>
Ha, uyandım yani ama şöyle bir şey.
Bir de bak.
Kafası yastıktan düşmüş aslında. Ben de onu öyle görünce tam da o anda kolunu diğer tarafa doğru atarken ben sandım ki yataktan düşüyor. Yani takla atıyor böyle. Hani kolunu böyle çekince <laughs> kolundan tuttum havadayken.
Allah razı olsun. Nasıl çekiyor böyle?
<laughs> Ben düşmesin diye çektim, bayağı bir çektim ama hani bayağı çektim.
Geldim yani böyle bayağı bir gidiyorum.
Böyle tavşan görmüş kedi gibi böyle ışık görmüş gibi böyle bakıyor bana. O çok komik. Bir de diyorum ki seni, <laughs> seni uyandıran da kabahat zaten diyorum.
Rüya mı değil mi de çözemiyorum. Bundan dökmüştüm ben.
Aynen, ondan dökme. Ondan yoktu ama belki bilir yine. Öyle arkadaşlar.
Vallahi bunu sıyıracağım hayata.
Yani siz siz olun gece yanınızda biri uyurken <laughs> çekmeyin.
Uyuyana dokunmayın abi. Bırak düşüyorsa düşsün. Temiz.
Düşsün yere.
Çenge bırak baba ya.
İyilik yaramıyor çünkü.
İyilik yaramıyor, yaramıyor.
Yaramıyor yani.
Aynen.
<laughs> Ama çok hızlı çektiğimi. Ya ben düşmesin diye o refleks, o havada olan kolu tutup çekmişim yani.
Ha.
Teşekkür edeceğini bana. Bir de diyor ki
<laughs> Uyandım. Ah teşekkür ederim hayatıma.
rica ederim aşkım, ben seni kurtardım yani.
Allah razı olsun.
Ne de. Ama bir daha yapmam.
Yapma. Bırak.
Yapmam yani. Yaramıyor çünkü, iyilik yaramıyor.
Bırak, bırak kalsın. Yaramıyor. İyilik yaramıyor bana. Bana iyilik yaramıyor. Öyle iyilik olmaz olsun.
Aynen.
Oğlum sen farkında değilsin ama ciddiyim ben. Neye uğradığımı şaşırdım. Uyku, uyku vakti nasıl kalktığımı şey yapamıyorum, çözemiyorum.
<laughs>
Hala gelmiş trip atıyorum. E, yaramıyor, bırak öyle.
Ama çok komikti ya. O, o bakışı.
Ben seni uyurken bir çekeyim bakalım sonuna kadar böyle.
<laughs> O
Bir ucundan bir ucuna geçmişiz yatağın. Utanması ayaktan çekecek böyle.
ayaktan düşseydin ayaktan çekerdim.
Hadi hadi çiğ köftemizi yorumlayalım biz.
Haydi. Hmm.
Güzel mi?
Bence güzel. Yani evdeyken yenilebilecek bir tat bence. Çok güzel.
Değil mi sen?
Evet. Bence değil mi?
Buralar...
Hmm. Sosu batırdın ama.
Hı.
Hmm.
Seni ben dökmemişim ya. Gel gel bir şey olmaz. Sileriz hadi.
Peçete döktüm.
Ya. Ya.
Bence güzel. Ben beğendim.
Aynen güzel. Bak bir kilo falan var ortalama burada. Ben bir de bayağı...
Rahat kişi, dört kişi rahat rahat yer.
Ciddi misin? Yok be, daha fazla. Baksana şuna bebeğim ya.
Bol bol yer dört kişi.
Ben bir de mega tarzı bir bayağı sürdüm yani. Lahmacun gibi yaptım ona.
Yok, dört kişi böyle rahat rahat yer yani, böyle hani üstüne de yiyelim falan.
Evet. Sıra gecesine hazırlık.
<laughs>
Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Hı.
Bir sonraki videoda
Direkt.
biraz sonra içelim. Bir sonraki videoda farklı bir lezzetle sizin karşınızdayız.